Yani kuyruklu yıldız aforoz mu edildi?
Evet, buna inanabiliyor musunuz? Bir gök cismini Hristiyanlar aforoz ettiler. 3. Kaliktus 1456'da Fatih Sultan Mehmet Belgrad sınırlarına geldiğinde artık bu kuyruklu yıldızı dinden çıkartıyorum. Bu kuyruklu yıldız Türk ve Müslüman dostudur dedi ve onu aforoz etti.
21 Nisan'da ve 2 Haziran'da tekrar görünecek. Doğru değil mi tarihler? Ve bu tarihler için ürkmeli miyiz, korkmalı mıyız?
Ben 21 Nisan'dan daha çok şüpheleniyorum. Çünkü 21 Nisan'da bu kuyruklu yıldız atalarımıza göre bu iki ejderha dünyada 9 sene boyunca savaşırlar. Yani şimdi geldiklerini varsayarsak 9 sene önümüzde çok önemli bir zaman diyebiliriz. Yaklaşık 40 yaş civarında olduğu ve kendisinin 40 yaşına kadar Mehdi olduğunu bilmediği, ancak bir gecede olduranın bir anda oldurduğu şekilde o gece ona yükleme yapılacağı ve kişinin ben Mehdi'yim diye kendini fark edeceği ifade ediliyor. Ona görevi, o hayat amacı söylenecekmiş şeklinde kehanet bu şekilde ifade ediliyor. Ben kişisel yorum yapmıyorum burada.